Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. E, D M D kas hastası Eyüp Ensar'ın destek yayındasınız. Ben annesiyim. Ensar on yaşında ve e, yaklaşık on yıldır e, D M D kas hastalığıyla mücadele ediyor. E, bir yaşında biz bu hastalıkla tanıştık ve o gün e, öğrendiğimiz günün ertesi günü e, bir hafta sonrası gözyaşlarımızı sildik ve ayağa kalktık. Dedik ki biz bunu bir şekilde ayakta tutmamız gerekiyor. Bir gün tedavisi çıkacak dedik. Bir gün umutla, on yıldır her gün umutla kalktık, bekledik. Aklımızdan fikrimizden hiçbir zaman evladımızı çıkarmadık. Ve o gün artık geldi. Biz burada e, bu meblağı toplarken gururla toparlıyoruz. Güçlü bir şekilde toparlıyoruz. Çünkü e, bu e, üç milyon dolara bizim gücümüzün yetebileceği bir para değil. Bugün en zengini çıkar e, karşınıza koyun. Bana üç milyon dolar çıkar verdiğin e, inanın veremez. E, imkansız değil. Yapabiliriz ama birlik olursak yapabiliriz. Her birimiz her koldan, mesela yüz kolumuz var. yüz koldan, yüz koldan çalışırsak bu işi yapabiliriz. E, atıyorum benim bin kişi tanıdığım vardır, sizin üç bin kişi tanıdığınız vardır. Öbürünün elli bin kişi tanıdığı vardır. Bu şekilde bu şekilde yürüyerek bizler yüz yirmi bin kişiyi bulup onların bin T L'sine e, talip olabiliriz. Yapabiliriz.
Evet.
Yani ben görevimi yaptım, çekileyim artık lütfen demeyin. E, yakın çevremden çok rica ediyorum, e, geri durmayın. E, bu işi birlikte başarmamız gerekiyor ve hızlı bir şekilde başarmamız gerekiyor. Valilik onaylı bir kampanyamız vardır. Tamamen şeffaf bir kampanyadır. Sizinle her adımını şeffaf bir şekilde adım adım paylaşıyoruz. E, alt numaramızdan e, Mahmut Doğan ismiyle valilik e, E-Devlet'ten sorgulatabilirsiniz. Bir balonumuz on T L, bir topumuz yüz T L. Sizler sembolik olarak bu e, topla balonu alabilirsiniz. Yani Ensar'a bir balon aldım yazdığınızda e, on T L başlamış oluyorsunuz. Bir top aldım yazdığınızda yüz T L başlamış oluyorsunuz. E, lütfen buraya on T L'yi e, alıyorum, utanıyorum, yazmıyorum demeyin. Yazın. E, biz on T L'lerle kampanyamızı bugün yüzde bir yaptık. Ve yüzde ikiye de çok az kaldık. Biraz çabalamamız gerekiyor. Ee, Ensar için bunu yapmamız gerekiyor. Bizler anne babası ailesi olarak elimizden geleni yapıyoruz. Ama yetmiyor. Daha fazlası gerekiyor.
Evet, aklınıza gelebilecek ne varsa e, her şeyi yapabilirsiniz. Tüm hayırlı işleri hepsini gerçekleştirebilirsiniz. Bunu bizimle de paylaşabilirsiniz. E, kampanyayla alakalı e, güzel bir gelirse olan e, fikirler de olabilir. E, bunların hepsini bizimle paylaşabilirsiniz. E, lütfen bunun için çekinmeyin. Ya işte e, belki saçma bir fikirdir falan demeyin. E, belki o başka bir şeyi çağrıştırır. E, çok güzel bir fikir çıkar önümüze. Muhakkak bunu dile getirin, söyleyin. Yani dile getirmekten hiçbir şekilde çekinmeyin ve bunu anne babadan e, beklemeyin. Çok rica ediyorum. Şu an onlar sizleri e, arayıp da tek tek sizden yardım istemesinler. Hepiniz e, onları e, arayıp e, yapacaklarınızı e, dile getirin, söyleyin. E, bu süreç çok zorlu bir süreç çünkü e, insanlar yani e, biz bile tıkanmış durumdayız. E, düşünüyoruz, e, belki çok basit bir şey ama aklımıza e, o basit bir şey bile aklımıza gelmiyor, idrak edemiyoruz. E, biraz düşünce olarak da sıkışmış durumdayız. E, belki siz aydınlatacaksınız, e, güzel şeyler ortaya çıkacak. E, belki de kampanyanın e, en kolay, e, en basit bir fikirle e, kampanyanın bitmesini, tamamlanmasını sağlayacaksınız. Bilemeyiz. Neyin vesile olacağını e, bilemeyiz. Yani fikirlerinizi, desteklerinizi e, bekliyoruz. Ellerinizi e, eksik etmeyin, desteklerinizi eksik etmeyin. Lütfen.
E, yani e, başkaları yardım ediyordur. Benim yardımıma ihtiyaç yok. Ya ben kimim ki yardım edeyim demeyin.
Ya benim on T L'mle demeyin.
E, demeyin.
O on T L var ya e, bizi nerelere götürecek. Hayırlı geceler yeğenim. yirmi adet balon yazalım. Hayırlı geceler. Allah kolaylık versin. E, Zübeyir.
Teşekkür ediyoruz e, Zübeyir abi. Allah razı olsun. Kesene bereket. Rabbim birilerini binesin inşallah. Evet, yok mu Ensar'ımıza e, destek?
Allah razı olsun. Evet. Bir balon on T L, bir top yüz T L. Ee, bugün Elif de yok. Balon challenge'ımız da yok. Değil mi?
Evet, bugün Elif yolda.
Balon e, challenge'ı başlatsak e, acaba devam ettirebileceklerimiz var mı? Var. E, olsun yirmi sekiz kişi de olsak e, bunu beraber götürebiliriz.
on T L bizim için çok önemli çünkü. Çok değerli. Ensar'ın yürümesinde benim de katkım olsun, koşmasında benim de katkım olsun diyenler.
Bu kampanya bizim için bir hayaldi. Şu anda gerçek oldu. Ee, bir gerçekliğine daha ihtiyacımız var. Ensar ilacına kavuşsun.
Evet. Ben Ensar'ın yengesiyim. Ee, Ensar'dan küçük oğlum Fatih. Ee, amcasıyla e, top oynamak istiyor. E, ama e, bunu şu anda amcasına söylememesi gerektiğini e, maalesef ki biliyor. E, salı sahaya gitmek istiyor ama bunu e, ona söylememesi gerektiğini biliyor. Bu süreci bekliyor. Kampanyanın bitmesini bekliyor.
Evet, e, toplarımızı, balonlarımızı hazır edelim. O büyük güne hazırlanalım. E, Ramazan bayramında inşallah çifte bayram yaşayalım. Ensar gitsin, ilacını alsın. E, üç ay sonra aranızda tekrar bulunsun ve o çocuğa tekrar bakmanızı rica ediyorum sizlerden. E, olacak, bir gün olacak ama o çocuğa baktığınızda öyle bir duyguya gireceksiniz ki e, sanki kendi evladınız bir ilacı almış da e, iyileşmiş gibi hissedeceksiniz. E, bundan eminim, bunu ben gördüm, e, bunu ben denedim, bunu ben hissettim. Geçen gün e, Dubai'deki doktorumuz İstanbul'a seminere geldi ve orada ilk ilacını alan vardı. E, Çınar Atar ismi. E, o aldığında e, bizlerin de onlara bir destekleri, az buçuk desteği oldu. Gitsin, e, tedavisini alsın, görelim nasıl olacak diye. Ve o gün o çocuğu orada koşarken, zıplarken gördüğümüzde o içimizdeki o heyecan, mutluluk e, bambaşkaydı. E, bugün ilacını alan başka çocuklarımız da var. Onlar aldığı zaman da seviniyoruz. İnşallah Rabbim son çocuğumuz alana kadar e, bizlere güç kuvvet versin ki onlara yardımcı olalım. E, bu arada Seda'dan on balon daha geldi. Ensar'ı çok seviyorum yazmış yine. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun Sedacığım. Evet, yok mu Ensar'ımıza bir balon bir top? Yani sadece
Evet, Seda baloncu için balon gönderdi sanırım. Teşekkür ederiz. Challenge'ı e, devam ettirelim İnşallah. yirmi sekiz kişiyiz e, ama neden olmasın?
Evet, bugün başarabiliriz. E, bugün e, ulaşabileceğiniz bir insan sayesinde bugün bu kampanyayı bitirebiliriz. E, sabah kalktığımızda e, kampanya bitmiş diye umutlu uyanabiliriz. Ama bunlar e, hepimizin düşünceleriyle, fikirleriyle olacak. Birlikten kuvvet doğacak ve e, o gün geldiğinde inşallah sevinç gözyaşları dökeceğiz. O gözyaşları o kadar istiyoruz ki, e, mutluluktan ağlamak o kadar istiyoruz ki e, bunlar sizlerin destekleriyle mümkün, yapabiliriz.
İnşallah yapacağız. Evet. Ensar'ı sayfanızda, WhatsApp'ta, Instagram'da her gün paylaşalım. Her gün paylaşım yapalım. Mutlaka birileri görecektir. Mutlaka birileri etkilenecektir. E, bugün işi vardır, yarın işi vardır, e, öbür gün işi vardır. Mutlaka on beşinci gün o da takip edecektir. O da paylaşım yapacaktır. Bu arada Gamze de kabul etti e, yayına çıkmayı.
Yapacaktır. Teşekkür ederiz Gamzeciğim. E, ama devamlı bekliyoruz.
<laughs> Şimdiden korkup
İnşallah. E, Aslı Yılmaz'dan on balon geldi. Aleyna, Yaren, Doğan'a e,
topu atıyor. Balon.
topu attı.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, on balon on balon e, devam edebiliriz. Güzel. Beğendim ben bunu. Evet. Challenge. E, küçük halamız. Neredesin? Küçük halamız kıyamam hasta. Dişi çok ağrıyor. Ona da birer Fatiha okuyalım inşallah. Bir kendine gelsin.
Evet.
Evet.
Gökçe abla hoş geldin. Ee, Hasret abla hoş geldin. D M D kas hastası Eyüp Ensar'ın destek yayındasınız. Sizler de destek olmak ister misiniz? yirmi balon e, Aleyna Doğan aldı. E, Hüseyin Doğan'a, amcamıza devretti. Evet amcamız.
Amcamız çocuklara bakıyor. Ee, onun adına ben cevap vereyim o zaman. yirmi balonda e, ben alayım. E, o zaman
Tamamdır.
ablama atayım topu. Kime atayım?
Evet. E, ablam ablam e, şu anda yanımda. E, evet abla, kaç balon?
Ben de yirmi beş balon.